Herkese merhabalar. Bugün menengiç kahvesi nasıl yapılır ve faydaları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle aktardan aldığımız tane menengiçlerin içerisindeki çöpleri temizce ayıklayalım ve içerisinde olgunlaşmamış olan kırmızı meyvelerini de ayıklayalım. Daha sonra teflon tavaya alarak yaklaşık on dakika boyunca karıştırarak kavuralım. Kavurmamızdaki asıl amaç yağının kısa sürede dışarı çıkmasını sağlamak için. Yakmadan kısık ateşte karıştırarak kavuralım. Kavurma işlemi bittikten sonra varsa öğütücünüz öğütücüde çekebilirsiniz. Ben robotta çektim ama çekirdeklerini çekmedi. Robotta çektikten sonra tekrardan havanda döverek yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Veya direkt havanda da dövebilirsiniz. Hangisi daha kolay olur bilmiyorum. Ben bu şekilde yaptım. Direkt havanda da dövsem olurdu aslında. Gördüğünüz gibi çekirdekleri bütün bütün kaldı. Robot hiç çekmedi çekirdeklerini. O yüzden öğütücüde çekmek veya direkt havanda dövmek daha iyi olacaktır. Faydaları ise akciğer iltihaplarına iyi gelmektedir. Nefes darlığı, öksürük, balgam oluşumunu engeller. Ses tellerine iyi gelmektedir ve ağız kokusuyla ayak terlemesini yok eder. Böbrek kesesi taşlarına iyi gelmekte ve kan şekerini dengelemektedir. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Cezveye kaç kişilik yapacaksanız o kadar fincanda süt ilave edelim. Ardından her bir fincan için ortalama bir tatlı kaşığı veya daha az da yapabilirsiniz. Menengici de ilave edelim. Damak tadınıza göre şeker de ilave edelim ve karıştırarak ocakta pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra menengiç kahvemiz artık servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.